Diyarbakır'da akaryakıt kaçakçılığı ihbarı yapan bir kişiyi 155 polis imdat hattını arayarak ihbar etmek isteyen şahıs, adres kolay bulunsun diye Selahattin Demirtaş'ın evinin bulunduğu kattaki komşu daire tarifinde bulundu. İhbarı yanlış anlayan hattaki görevli polisleri Selahattin Demirtaş'ın evine sevk etti. Olay anında Demirtaş evde bulunurken polis kısa süre sonra yanlış eve girdiğini anladı. İhbarı alan çağrı merkezindeki polis valilik emriyle görevden alındı. Edinilen bilgiye göre olay 9 Mayıs 2015 tarihinde meydana geldi. Konuyla ilgili Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada İl Emniyet Müdürlüğümüz 155 polis imdat hattına 9 Mayıs 2015 tarihinde akşam saatlerinde bir ihbar yapılmıştır. İhbarda kaçakçılık suçundan aranan bir şahsın bulunduğu yerin adresi verilmiştir. İhbarcı daire numarasını bilmediği adresin kolayca bulunabilmesi için ilgili adresin Selahattin Demirtaş'ın evinin bulunduğu kattaki komşu daire olduğu bilgisini de görevliye söylemiştir. Ancak bu bilgi ihbarı alan operatör görevlisinin ihmali sonucu ilgili ekibe aktarılmamıştır. Aranan şahsın yakalanabilmesi için adresin bulunduğu yere giden polis ekiplerimiz sehven Selahattin Demirtaş'ın dairesinin bulunduğu adrese gitmiştir. Söz konusu yanlışlıksa kısa sürede anlaşılmıştır. Bahse konu olayla ilgili olarak ihbarcıyla görüşen operatör görevlisi vali talimatıyla görevden uzaklaştırılmıştır. Konunun tüm yönleriyle ve hiçbir tereddüte mahal bırakmayacak şekilde açıklığa kavuşturulması için gerekli araştırmalara başlanmıştır denildi.